Merhabalar, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu Hepsiburada cüzdanımızdan kartımıza nasıl para transferi yapabiliriz? Daha önce Trendyol'la ilgili benzer bir video çekmiştim. Trendyol cüzdanımdan kartıma nasıl para transferi yapabilirim konusunu E-Ticaret yüz bir kanalında yayınlamıştım. Şimdi benzer bir içeriği Hepsiburada için hazırlayacağım. Burada gördüğünüz gibi hesabım seçeneği altında Hepsibuy cüzdanım var. Buraya tıklıyorum. Bakınız burada toplam bakiye üç yüz kırk dokuz T L diyor. Geçenlerde bir alışverişim olmuştu. İptal ettim. İptal ettikten sonra tutarı cüzdanıma aktardı. Ben de şimdi cüzdanımdan kartıma aktarılmasını sağlayacağım. Bakınız alt tarafta geri yükle seçeneği var. Buraya tıklıyorum. Cüzdanındaki nakit parayı yüklediğin kaynağa geri aktarabilirsin. Yani diyor ki hangi karttan yüklediysen o karta geri göndeririz. Sadece T L yükleme ve sipariş iadeleriyle oluşan bakiyeler geri yüklenebilir. Şunu demek istiyor. Şimdi ya kendin manuel yüklemişsindir cüzdanına, onu diyor çekebilirsin. Ya da diyor kartınla alışveriş yapmışsındır, iptal etmişsindir, onu çekebilirsin. Ama diyor benim verdiğim ödülleri çekemezsin diyor. Mesela hepsiburada nokta com'da Hepsi Papel diye bir kavram var. Diyelim ki beş T L'lik bir Hepsi Papeliniz var. Alışverişinizde kullanabilirsiniz ancak bu beş T L'yi. Gelip buradan tutar olarak çekemezsiniz. Onu demek istiyor. Geri yüklenecek tutar üç yüz kırk dokuz T L'nin tamamını çekmek istediğim için ben de buraya üç yüz kırk dokuz T L yazdım. Geri yükle butonuna basıyorum. Bakiyen geri yüklendi. üç yüz kırk dokuz T L bakiyen burada kart numarası şifreli bir şekilde yazıyor. Nolu Akbank kartına iade edildi. İlgili tutar bankan tarafından iki iş günü içerisinde kartına yansıtılacaktır. Kapat butonuna basıyorum. Bakiyende geri yükleyebileceğin nakit para bulunmadı çünkü artık onu işlem aldı. Bakın buradaki toplam bakiye de yok oldu gitti. İçerik bu kadar. Hepsiburada nokta com'da cüzdanımdaki bakiyeyi de kartıma aktarmış oldum. Daha doğrusu şu anda muhtemelen baktığım zaman kartımda göremiyorum. Zaten orada da yazıldığı gibi ortalama iki iş günü sürüyor dedi. Problem değil. Hani ben sadece size nasıl kartınıza çekebileceğinizi anlatmış oldum. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi alışverişler dilerim. Hoşça kalın.